Efekan bugün tam 2 yaşına girdi. Ona çok güzel bir hediye aldım. Çok beğenecek. İleride de çok iyi bir futbolcu olacak. Efekan, Ali, çocuklar oyun mu oynuyorsunuz? Gelin bakalım. Size çok güzel bir sürprizim var. Gelin bakalım. Hop işte aldım. Gidiyoruz hadi. Efekan hediyeni görünce çok beğeneceksin oğlum. İşte çocuklar artık bahçemizde bir futbol sahası var. Geçin bakalım hadi oynayın. Efekan oğlum sen ileride futbolcu olacaksın. Ali abim pek futbolu sevmiyor ama o motorcu olacak. Vur bakalım.
Gol baba gol, gördün mü?
Gördüm oğlum gördüm. Aferin sana aferin sana.
Arda oğlu Efekan'a doğum gününde kale ve futbol topu almıştı. Ve futbolcu Efekan'ın hayatı işte böyle başlamıştı. Bakalım başlarına neler gelecek hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Ali abi bu mahalle maçını kesinlikle yenmemiz gerek.
Sen varken onların kazanmasının imkanı yok kardeşim. Hadi başlayalım.
Hadi in artık, başlayacaksanız başlayın.
Efekan kardeşim onlar 4 kişi. Biz bir kişi eksiyiz, ona göre oyna.
Sen merak etme Ali abi, ben şimdi onların hepsini çalıma dizeceğim.
Tutun şunu tutun, çok iyi oynuyor, çok iyi oynuyor.
Hop hadi beyler pazara.
Beyler tutun.
Efekan geldi, vuruyor ve gol.
Helal be sana kardeşim, helal olsun sana. Aferin kardeşim, aferin.
Ali bu böyle olmaz oğlum, bu böyle olmaz. Efekan çıksın oyundan, bize ne? Şuna bak, tek başına gelip gol atıyor.
Efekan kardeşim ne yaptın sen ya? Senin yüzünden korktular bizden.
Ne yapayım Ali abi ya, dayanamadım.
Yürüyün arkadaşlar gidelim, bunlarla oynanmaz.
Futbolcu Efekan daha 8 yaşında o kadar iyi top oynuyordu ki diğer çocuklar onunla maç yapmak istemiyordu. Ve Efekan daha da büyümüştü. Arda onu futbolcu olması için eğitiyordu.
Efekan geç oğlum geç, hızlı olman gerek. Koy topu yere hadi başla. Güzel aferin güzel gidiyorsun. Biraz daha hızlanman gerek, biraz daha hızlanman gerek. Devam et devam et. Çok iyi devam et. Bravo sana oğlum bravo sana, devam et. Aferin sana aferin devam et.
Kardeşim yapıştır şimdi kaleye, yapıştır.
Hop işte bu kadar. Babacım ama bu antrenmanlar artık bana çok kolay geliyor.
Biraz daha zorlaştıralım oğlum o zaman. Gel bakalım şöyle bir konuşalım. Başka ne antrenmanı yapsak acaba?
Yapalım babacım yapalım. En zor antrenmanları yapalım.
Kardeşim ileride sen çok iyi bir futbolcu olacaksın.
O zaman hadi Efekan biraz şut antrenmanı yapalım.
Ali abi hazır mısın? Geliyorum.
Gel bakalım gel. Hı! Yok ya, füze yolluyor sanki. Tutması imkansız.
Yürüyün çocuklar diğer antrenmana geçelim. Efekan hazırsan başlıyoruz.
Ben her zaman hazırım. Hadi başlayalım.
O zaman atıyorum kardeşim. Kafayla gol atacaksın, tamam mı? Hop attım.
Hı! Hop yakala babacım.
Hı ulan ben mi kötü kaleciyim? Efekan mı çok iyi?
Babacım Efekan çok iyi.
Vallahi anlamadım gitti ben de ya. Ha? Onlar kim? Birileri geliyor.
Gelin çocuklar gelin. İşte şu sarı kafalı Efekan denilen çocuk şu galiba.
Ha, babacım Efekan falan bir şeyler diyorlar.
Merhabalar beyefendi.
Ha? Merhabalar buyurun.
Yaklaşık 2 aydır oğlunuz Efekan'ı uzaktan izliyoruz.
Efekan Bey görülmemiş bir yetenek.
Ha? Siz Galatasaray'ın teknik direktörü değil misiniz?
Evet, oğlunuz Efekan'ı da takımımızda görmek istiyoruz.
Ha? Ya çok ani oldu şimdi. Bilemedim ki ne diyeyim.
Oğlum çantayı ver bakalım.
Emredersiniz efendim. Buyurun 1 milyon dolar.
Ne? 1 milyon dolar mı?
Evet, kapıya da sizin için bir araba bıraktık. Efekan Bey'in bizle oynamasını çok isteriz.
Gerçekten mi? Ben de çok isterim.
O zaman gerekli anlaşmaları hazırlayalım, ne dersiniz?
Ne diyeceğimi bilemiyorum. Valla oğlum Efekan da çok istiyordu zaten sizinle oynamak.
Vay be, kardeşim profesyonel futbolcu oldu.
Sonunda hayallerime kavuşuyorum.
Arda Bey, detayları konuşmak için tesisimize bekleriz sizi.
Tamam, teşekkür ederiz. En kısa zamanda uğrayacağız.
Bu çocuk bizi şampiyonluğa götürür.
Vallahi götürür abi. Ben bunun gibi iyi bir topçu görmedim.
Hı? Babacım babacım, şu arabaya bak, şu arabaya bak.
Vay be babacım, şimdi bu araba bizim mi gerçekten?
Valla bizim galiba çocuklar. Bizim artık bu araba.
Vay be, helal olsun kardeşim sana, helal olsun. Galatasaray'da oynayacaksın ha, Galatasaray'da oynayacaksın.
Wow, tribünler dolmuş. Bu önemli maç için iki takımın futbolcuları da hazır görünüyor. O zaman bir yazı turu atalım da kimin başlayacağını görelim.
Biz tura diyoruz.
Biz de yazı diyoruz.
Her iki takımın kaptanları da kararını verdi. O zaman topu bırakıp yazı turamızı atalım. Hop, işte attım. Yazı geldi. Galatasaray başlıyor. O zaman herkes hazırsa bu kupa maçı başlıyor. Herkes yerlerine.
Efekan hadi kardeşim, yapabilirsin kankam benim.
Ben de futbolcu olmak istiyordum babu. Senin yüzünden olamadım.
Lan sen kim, futbolcu olmak kim? Bir Efekan'a bak, bir sana bak.
Evet, sayın izleyenler, an itibariyle maç başlıyor. Topun başında Galatasaray'ın kaptanı Efekan oyunu başlatıyor. Efekan ve Süleyman aralarında pas yapıyor. Oyunu soğutuyorlar bayağı.
Hı?
Derken Efekan kaleyi düşündü. Ve gol mü, gol mü? Ve gol! 10. saniye bile olmadı. Galatasaray Efekan sayesinde golü buluyor.
Gol be gol! İşte bu kadar be, işte bu kadar! Yaşasın yaşasın! Adamsın kanka, adamsın! Galatasaray'dan gol attı.
Vay be, helal olsun kanka sana.
Aa, ben de futbolcu olacaktım diyor. Sen böyle gol atabilir misin oğlum?
Atardım babu, atardım. Ve Efekan'ın golüyle durum 1-0.
Olsun beyler, moral bozmak yok. Başlayın hadi başlayın, yeneceğiz bunları, yeneceğiz. Hilmi yakala oğlum, yakala.
Beyler atağa çıkıyorlar, baskı yapın baskı yapın, ben gerideyim.
Fenerbahçe'ye atağa çıkıyor. Evet, ilk çalım attı ve Efekan kaptı topu.
Hop işte geçtim ben de. Geçin beyler, geçin içe.
Efekan çok güzel geçti rakibini. Efekan kaleciyle karşı karşıya. Efekan ve 2-0.
Hayır hakem gol değil, hakem gol değil, gol değil. Fol yaptı bana, fol yaptı bana.
Fol mü? Dokunmadım bile sana be, ne saçmalıyorsun?
Fol falan yok. Efekan'ın golüyle durum 2-0.
Efekan harika bir gol daha atarak takımını 2-0 öne geçiriyor. Böyle giderse Efekan bunları 10 tane atar.
Maçtan sonra şu Efekan'la bir görüşelim. Bizim takıma transfer olsun.
Ve taç. Galatasaray taçı kullanacak. Efekan arkada bekliyor. Top istedi. Taçı kullandı Efekan.
Hı, sal bende.
Efekan kafayı vurdu, kaleye doğru gidiyor.
Ah, bunu da tutamadım ya.
Ve kaptan Efekan'ın golüyle durum 3-0. Efekan entrik yapıyor.
Bu çocuk başka bir oyuncu, başka bir oyuncu.
Ve Efekan tekrar gol, durum 4-0. Ne oluyor bu maçta? Ne oluyor Efekan? Neler yapıyorsun? Neler yapıyorsun?
Galatasaray korner kullanacak. Geç ulan.
Beyler içe geçin, içe geçin, atıyorum.
Yolla kanka yolla, buradayım buradayım. Hı!
Ve tekrar gol. Efekan durdurulamıyor.
Ulan kaleci yeter lan. Bir topu da tut lan. Bir topu tut lan.
Allah Allah, çok biliyorsan gel kendi tutsana. Tutamıyorum işte.
Ve 5-0 oldu. Daha 10. dakika bile değil.
Efekan! Efekan! Aslan kankam benim, aslan kankam benim.
Sen neymişsin be kardeşim ya, neymişsin sen?
Vay be, 5 tane gol attı Efekan'a bak sen.
Ne var o golleri atmaya? Ben de atardım babu. Ben de atardım. Alt tarafı 5 tane gol attı.
Sen konuşurken 6.'yı attı çocuk, 6.'yı.
Bu böyle olmayacak. Bu takımdan bir şey olmaz. Çıkıyoruz maçtan. Çıkıyoruz.
Efekan yine kaptı topu, tek başına gidiyor.
Gel gel hop.
Kaleciyi bile çalımlıyor. Kendiyle birlikte kaleye giriyor. Ne yapıyorsun sen be çocuk? Ne yapıyorsun? 7-0 oldu. 7-0. Böyle devam ederse bir 80 tane daha atacak galiba.
Aha aha, ne oluyor lan orada? Efekan'a bak, yerinde durmuyor. Yine topu kaptı gidiyor.
Wow, yordun beni Efekan. Yordun, koşturup durma beni.
Derken Efekan yine bütün takımı çalım manyağı yapıyor. Ve yine mi gol? Evet, yine gol. Ben bile artık golleri sayamıyorum sayın izleyiciler. Sayamıyorum artık. Kaçıncı oldu unuttum.
Ay sizin oynayacağınız topa yürüyün lan. Yürüyün, çıkın sahadan, yürüyün. Bir daha sizi takımdan satacağım. Hiçbirinizi oynatmayacağım. Yürüyün lan. Yürüyün içeriye, yürüyün.
Hocam özür dileriz hocam, özür dileriz. Ah, hocam özür dileriz.
Yürüyün lan içeriye, yürüyün. Rezil olduk lan. Rezil olduk, bir de özür diliyorlar. Yürüyün.
Aman Allah'ım, ilk defa görüyorum. Karşı takım sahadan çekiliyor.
Wow, o zaman maç bitmiştir.
Çocuklar hepinizi tebrik ederim. Özellikle Efekan sen çok farklı bir oyuncusun, çok. Seninle birlikte ne şampiyonluklar kazanacağız.
Teşekkür ederim hocam. Elimden geleni yaptım.
Kanka elinden gelenle bunu yapıyorsan ayağından gelenle kim bilir neler yaparsın sen.
Abartmayın arkadaşlar ya. Kötü oynadım bir de ben ya.
Bu bir de senin kötü oynamış halinse gerçek oynayışını düşünemiyorum.
Ve an itibariyle maç bitmiştir. Efekan takımını büyük bir farkla öne geçirdi ve takımına maçı kazandırdı.
Ulan keşke bu Efekan'ı okulda dövmeseydim. İleride çok zengin olur bu.
Hadi in çocuklar o zaman sahadan çıkalım. Taraftarlar çıkışta bizi bekliyor.
Olur hocam olur, çıkalım.
Efekan sen gitmeden bir yanıma uğra da sana birkaç milyon dolar para vereyim.
<laughs> Tamam hocam tamam, Uğrarım.
Ve Efekan takımını şampiyon yapmıştı. Ve dünyanın en iyi futbolcularından biri olmuştu.
Aslanım benim Efekan. Okuldayken seni boşuna dövmemişim.
Ya oğlum bunu niye getirdiniz?
Ya ne bileyim babacım, atladı arabaya geldi bizimle.
Baldi, senin işlerin falan yok mu ya? Gitsen mi artık?
Ya ne işi canım futbolcum Efekan, ne işi? Okuldayken de en sevdiğim öğrencim sendin. Sizinle zaman geçirmek bir harika. Hem sana söylemek istediğim birkaç bir şey var da işte.
Tamam söyle de git artık ya. Zaten biz de yorgunuz bak.
O kadar da önemli bir şey değil ya. Hani ben senin okul hayatında, senin böyle bu denli güzel bir futbolcu olmanda sana yardımcı olan kişilerden biriyim ya.
Allah Allah, öyle miymiş?
Öyleymiş tabii, öyleymiş. Ben de düşündüm, taşındım. Efekan dedim, belki bana dedim bir 500 bin dolar hediye vermek ister dedim.
Anlaşıldı bunun niye geldi, anlaşıldı.
Allah Allah, ben sana günah vermem be.
Hadi Baldi bak yorgunuz, hadi çık ya.
Hadsiz, diğer maçta sana kırmızı kart vereceğim, görürsün sen.
Ya he he, şuna bak ya, bir de beni tehdit ediyor.
Boş ver kardeşim onu, boş ver.
Arkadaşlar futbolcu Efekan'ın hayatını beğendiniz mi? Yorumlarda yazın.
Böyle videonun devamı için de videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Bildirimleri de açın. Bir de çok güzel yorumlar atın. Biz de hepinize kalp atacağız.
O zaman kartlara tıklayarak diğer videolarımıza gidebilirsiniz.
Evet, kartlarda sizin için çok güzel videolar var.
O zaman ben gidiyorum. Diğer maçta görüşeceğiz seninle Efekan. Görüşeceğiz. Bye bye.